10. Uluslararası İstanbulensis Şiir Festivali'ni düzenliyoruz. Dün Atatürk Kültür Merkezi'nde açılışını yaptık. Bugün 4 okulumuzda, yarın 4 okulumuzda ve yarın akşam, normalde cumartesi günüydü ama malum zalim İsrail'in Kudüs'lere yapmış olduğu zulüm nedeniyle biraz daha buruk ve hızlı bir şekilde programımızı yapmaya çalışıyoruz. Bizim en çok bu proje içerisinde hoşumuza giden tarafı ise kıymetli şairlerimizi sizlerle buluşturmak. 10 yıldır Uluslararası Şiir Festivalimizi sürdürürken bu festivalimizin en önemli ayağı olan ve beni en çok heyecanlandıran okullardaki yapılan bu söyleşilerdir. Burada Türkiye'nin ve dünyanın önemli şairlerini sizlerle buluşturuyoruz. İçinizden bir tane şair çıkarsa biz amacımıza ulaşmış oluruz.
Bizim projelerimizin önemli bir bölümü gençler odaklı olduğu için bu çalışmalara katılımlarınızı sizler için, yoksa bizler gelir geçeriz, problem değil. Ama sizlerin yetişmesi için bu çalışmaları yapıyoruz.